Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Counter Blox oynayacağız. Ee, işte gelişmeye çalışacağım. Yeni bir video ile karşınızdayım. Counter nerede lan? Niye buradan giriyorum ki, dur. Şuradan girsem. Böyle bir videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. İnşallah hileci gelmez ya. Böyle çok hileciler geliyor. Oynayamıyorum. T mi geçeceğim? T geçiyorum. altı iki ne abi? Niye bu kadar yeniliyorsunuz? Adamlara bak ya. yirmi saniye kalmış bir de. Bu ne oğlum? Bu ne ha böyle?
Cover me.
Bizim adam nerede? Bizim adam kurdu. Diğeri burada. O adamın F P S'i çok kötü lan. Şuna bak. G G beyler. Tövbe tövbe, rahatsız edip duruyorlar kusura bakma.
Weapons here.
<clears throat> Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Fire in the hole.
Ya gelişmeye çalışıyorum. Hadi bakalım.
Open fire. Open fire.
Kusura bakmayın, hastayım. Ananız kim, ne oldu ya? Ay sokacağım böyle işe var ya. Ya Rabbi ya Resulallah. Ben şimdi buna gireceğim. Beni atacak. Mavi ekran verecek. İzle şimdi. Ben biliyorum. Ben biliyorum. İzle. Beni attığına göre bir sebebi vardır. İnşallah atmaz beyler.
Cover me. Go, go, go.
İnşallah. üç iki. Hadi bakalım. İnşallah olur. Soktumun oyununa bak ya sen. Ben oyundan atıyor.
Engage the enemy.
Kusura bakmayın, hastayım. Çıkartın şunu.
Grenade.
Arkadaşımla video gelecek. Haberiniz olsun ilerideki zamanlarda. İnşallah mavi ekran yemeyiz. Hazır mısınız? Yiyeceğiz herhalde. Hadi bakalım. Girdik.
Ama B kurmuşlar. Short'tan girmemiş. A mı B mi? B. Şu al. Ya. Ya sabır ya. Arkalamayın şöyle bir. Arkalamayın da oyun oynayalım ya. Şuna bak, nereden nereye gitmiş. Sanki alabilecek gibi.
Status critical.
O ne? Hile var adamda. Kitlenişi gördünüz mü? Hile var. Adam bir de muhabbet yazmış ya. Hadi bakalım Deagle.
Good luck.
Şu crosshair'i biraz büyütsek mi acaba? Neyse böyle.
Grenade.
Aa, mavi kan var bir de, hayret. Şimdi olsa atardı.
Fire in the hole.
Ya ben nasıl kör oldum? Gitti duvara açtı ya orada.
Grenade.
Oh shit man. Oh shit. O neydi be? Yok. No, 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 hayır. Silahım yok, ne yapacağım? Ops, silahla oynayayım bari. Ops, bir kill. <laughs> Ne yapabilirim ki hani ben? A P ile bekliyordu. İnşallah yeneriz, ne diyeyim.
Hold them off.
altı iki. Yenilirse çok büyük bir ayıp olur ya.
Grenade. Copy that. Fire in the hole.
Hadi bakalım. Öldük. Ay sokayım böyle. Gel aşağı. Kaç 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 kaç.
Fire in the hole.
Ağzıma sıçtı adamlar benim. Biliyordum. Biliyordum. Evet, video buraya kadardı çünkü atıyor. Bay bay.